Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız?
Merhaba,
Merhaba.
Nasılsın Nebahat?
iyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim ben de. Melike sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Şimdi bu hafta arkadaşlar sizinle travma sonrası stres bozukluğu ve bağlantılı bozukluklarla ilgili bir ders işleyeceğiz. Bu haftanın konusu bu. İsterseniz başlayalım. Şimdi sizinle sunuyu paylaşacağım.
Olur, başlayalım bence de.
Sunu geldi mi size arkadaşlar?
Evet.
Görünüyor, evet.
Tamam, başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle şununla başlayalım. Arkadaşlar sizce travma nedir? Yani nasıl olaylar travma olabilir?
Kişide sarsıcı bir etki bırakan, ani, beklenmedik bir şekilde gelişen, ölüm tehdidi olan, yani seni sarsacak herhangi bir şey travmatik olabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki sence, yani sizce daha doğrusu her olay travma mı kişi için? Travma etkisi yaratır mı?
Bence yaratmaz.
Her olay değildir bence tabii.
Evet, kişiye göre de değişebilir. Bana göre travmatik olan mesela Melike'ye göre olmayabilir.
Hı hı.
Ya da bence olumsuz olması gerekiyor travma dediğimiz olayların. Yani olumlu bir olay travma olamaz.
Hı hı. Doğru, aynen öyle. O zaman biraz travmanın tanımına bakalım. Travmanın tanımında şöyle bir şey yer alıyor. Bir ölüm ya da ölüm tehdidi, ağır bir yaralanma, kendisinin ya da başkalarının fiziksel bütünlüğüne tehdit yaşamış ya da böyle bir olaya tanık olmuş. Mesela bu kısmı biraz yorumlamak istiyorum. Böyle bir olaya tanık olmuş. Yani travmayı kişiler kendileri deneyimlemek zorunda mı yoksa bir olaya şahit olmuş bir kişide de travmatik bir süreç gerçekleşir mi sizce?
Bence gerçekleşir. Ben birinin yani zarar gördüğünü ya da yanımda bir kaza olsa işte öldüğünü görsem uzun süre bu şok etkisinden çıkamayabilirim.
Hı hı. Aynen öyle, aynen öyle. Yani böyle bir olaya tanık olmuş yakın bir arkadaşının aslında ani bir şekilde ölümü ya da bir yas süreci, onun dışında bir yaralanma, fiziksel bütünlüğe etki edecek herhangi bir durum bir travma yaratabilir. Travmanın özelliklerinden en önemlisi aşırı korku, çaresizlik ve dehşet düşüren ani bir olay olması. Yani aslında beden ani bir olayla karşı karşıya geldiği için travmanın etkisi bu yüzden bu kadar fazla olabilmekte.
Şimdi travmanın türlerine bakalım biraz. Literatüre göre travma türleri üçe ayrılıyor arkadaşlar. İnsan kaynaklı felaketler, doğal afetler, suç ve terör olarak. Ama araştırmalara göre şöyle bir durum var. İnsan kaynaklı felaketler diğer felaketlere göre, yani doğal afetler veya suç ve terör olabilir, İnsanın üzerinde daha fazla bir etkiye sahip olabilmekteymiş. Bunun nedeni ne, sizce ne? Cevap vermek ister misiniz?
Çünkü yani insan kaynaklı olması bile isteye sanki bir zarar vermek gibi. Çünkü doğal afetler elimizde değil. Suç ve terör de en azından bizim dışımızda, yani bir terör saldırısı olacağı zaman haberimiz olmuyor ya da hani tanımıyoruz o kişileri ama insan kaynaklı mesela en yakınımız ya da işte bir zamanında eşimiz bize zarar verebiliyor, onun şiddetine maruz kalabiliyoruz. O yüzden insan kaynaklı faktör yani bizim beklemediğimiz bir insandan, sevdiğimiz bir insandan falan gelebileceği için daha çok etkileyebilir.
Evet, doğru. Doğru Nebahat. Çünkü şöyle bir durum var insanlarda, insanların düşüncelerinde. Doğal afetler birazcık tabiat olayı veya işte Allah tarafından gibi algılandığı için insanlarda bu bu kadar sarsıcı olsa dahi insan kaynaklı felaketlere göre daha sarsıcı olabilmekte. Çünkü insan kaynaklı felaketlerde insanlar benlik bütünlüğüne bir zarar geldiğini düşünüyor ve o noktada travma sürecinde güç kaynaklarının tükendiğini düşünüyor. Yani aslında kendi bütünlüğüne bir tehdit olarak algılıyor bu durumu. O yüzden bu kadar daha fazla etkileniyor insan kaynaklı felaketlerde insanlar. İnsan kaynaklı felaketler travmanın bir insan hatası ya da insan tarafından tasarlanmış makine hatası nedeniyle oluşması olarak tanımlanmış. Bunlar neler olabilir? İşte savaş olabilir, işkence olabilir, taciz olabilir, ihmal olabilir, istismar, kazalar gibi nedenler olabilir. Şimdi şöyle bir durum var. İnsan kaynaklı olan felaketler birazcık işte ne olabilir mesela, ne örnek verebiliriz buna? İşte dediğimiz gibi cinsel istismar olabilir ki cinsel istismar insan üzerinde çok fazla etki bırakan, travmatize olmasını sağlayan nedenlerden, travma türlerinden bir tanesi. Dediğim gibi onun dışında kitleler arası şiddet olabilir. Bunlar neler mesela? Bir savaş değil de onun yerine kitlesel bir olay, kitlesel bir şiddet. Ne bileyim bir mesela 20 Temmuz 2015'teki Suruç saldırısı gibi ya da işte Ankara Garı'nda yaşanan felaket gibi.
Nükleer bomba olabilir. Nükleer bomba saldırıları belki.
Evet, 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 aynen öyle Melike. Yani aslında yine insan kaynaklı felaket ve kitleler arası şiddete maruz bırakan bir felaket bir noktada. Onun dışında neler olabilir? Onun dışında şöyle sıralayalım.
Yangın ve yanıklar olabilir. Ki yangın ve yanıklar arkadaşlar insanlarda çok fazla tedavisi, daha sonrasında tedavisi çok zor olan bir süreç, bir travma türü. Tecavüz, cinsel saldırı dediğimiz gibi yabancıların fiziksel saldırısı, bu suça da giriyor bir noktada. Yani cinayet veya işte yaralama gibi. Yakın partner şiddeti de insanlarda çok fazla etki bırakabilmektedir. Çünkü bir yerde en yakının olan insanın sana karşı fiziksel bütünlüğünü bozacak bir müdahalede bulunması insanlarda çok travmatik bir çok travmatize olmasına neden olabiliyor. Başka neler olabilir? Seks ticareti olabilir bir yerde. İşkenceler dediğim gibi. Bunlar işte travma türleri olarak adlandırılabilir. Peki olan olaylar neler? Bunların üzerine biraz yoğunlaşalım. Çocuklarda okulda görülen şiddet olayları, cinsel ve fiziksel istismar, işte aile içi şiddet, trafik kazaları, kanser gibi ölümcül hastalıklar, hayvan ısırmaları, doğal afetler, terörizm, savaş, akran zorbalığı demişiz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Akran zorbalığı da çok fazla travmatize olmasına neden olan şeylerden biri insan, yani çocukların bir yerde. Çünkü sürekli akranlarla beraberler o noktada, okuldalar. Akran baskısı, akran zorbalığı bir yerde çocukları travmatize eden bir şey, bir durum. Akran zorbalığı nedir peki, biliyor musunuz bunu? Daha öncesinden işlemiştik bu durumu.
Akran zorbalığı işte bunda şey var. Bir mesela şaka gibi ya da bile bile bir zarar verme olması lazım yani akran zorbalığında. Yani sürekli tekrarlayıcı bir şekilde
Hı hı.
yapılması lazım ve karşıdaki tarafı bunun güldürmemesi lazım. Yani şaka işte ben ona dokundum işte ittirdim sadece ben ona şaka yapmıştım gibi değil. Karşı taraf bunu acı hissediyorsa ve bu sürekli sürekli tekrarlanıyorsa akran zorbalığı var demektir orada.
Evet, evet doğru Nebahat. Yani çocukların kendi akranları karşısında, yani kendi akranlarından dolayı bir baskı altında hissetmesi, çocuklarda intihara kadar giden bir durum. Bunu ailelerine söylemekte bir yerde çekmiyorlar çünkü akranlarının bu yaptığı zorbalıkları bir yerde normalleştirebiliyorlar aslında. O yüzden de çocuklarda çok tehlikeli bir durum akran zorbalığı. Bununla ilgili zaten konuşmuştuk geçen haftalarda. Peki şimdi size çok önemli bir soru sormak istiyorum. Çocuklarda psikolojik travma Diğer yetişkinlere göre etkisi daha uzun süre ve daha fazla olabilmekteymiş araştırmalara göre. Dediğim gibi çocuklar bundan daha fazla etkilenebiliyormuş. Yani 5 yaşındaki, 6 yaşındaki bir çocukla 20 yaşındaki bir yetişkinin travmaya olan bakış açıları ve travmadan etkilenme düzeyleri çok farklı olabiliyormuş. Sizce bunun nedeni ne? Ne olabilir?
Kesin bir şey ya da bildiğim bir şey olarak söyleyemem ama şu an yani mantık yürüttüğüm zaman şey gibi hazır bulunuşlukla ilgili olabilir çünkü bu çocuk mesela 20 yaşında birkaç tane travmatik olaya maruz kalmış olabiliriz ama 5-6 yaşında belki ilk defa bir travmaya maruz kalıyoruz ve daha bilgi olarak da çok eksiyiz. Yani bir şey bilmiyoruz hani o zaman nasıl tepki vereceğimiz, yani daha çocuk aklı işte, yani çocukken
Hı.
bulunuşluğumuzla ilgili olabilir diye sadece düşündüm. Bir de mesela hani çok fazla o zamanlar hızlı ve çok net, yani çok düşündüğümüz için, yani çocukken daha çok düşündüğümüz için o bizi daha çok etkiliyor olabilir ama mesela 20 yaşındaki bir insanın daha farklı düşünecek alanları da olabileceği için yani çok fazla o şeye tutunmuyor olabilirler. Yani tabii farklıdır ama çocuk ve 20 yaşındaki bir insanla bu şekilde sadece karşılaştırmak istedim.
Hı.
Öyle yani.
Anladım. Doğru aslında bir yerde. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Çocukların beyni, beyninin o yapısı daha oluşmamış çocukken. Ve daha oluşmamış bir beyin yapısında yavaş yavaş kendiyle ilgili, benlik algısıyla ilgili fikirlerin oluştuğu o dönemde böyle bir travmaya maruz kalması, işte cinsel veya fiziksel istismar, şiddet, işte doğal afetler gibi bir travmaya maruz kalması çocuklarda bu şekilde bir şema oluşmasına neden oluyor. Şema terapiyi işlemiştik beraber. Bu şekilde bir şema oluşuyor. Daha o zamanlarda beyin kendini bu yönde geliştirmeye başlıyor ve kendisiyle ilgili, dışarıdaki insanlarla ilgili fikirleri bir noktada bu şekilde şekilleniyor. Yani dediğim gibi o beyin yapısı ve şemalar bir yerde insanlarla ilgili ve kendiyle ilgili bu şekilde fikirlerin oluşmasına sebep oluyor. Yani nasıl, şöyle söyleyebilirim. O anda çocuk biyolojik olarak savunmasız olduğu için ve henüz nörobiyolojik olarak da savunmasız olduğundan bir süre sonra kendiyle ilgili benlik algısında bu şekilde fikirler oluşabilmekte. Şimdi bununla ilgili bir video izletmek istiyorum ben size. Bunu izleyelim beraber. Bu travma geçirmiş
Many of us will experience some kind of trauma during our lifetime. Sometimes we escape with no long-term effects, but for millions of us, those experiences linger, causing symptoms like flashbacks, nightmares, and negative thoughts that interfere with everyday life. This phenomenon, called post-traumatic stress disorder, or PTSD, isn't of certain biological mechanisms that allow us to cope with dangerous experiences. To understand PTSD, we first need to understand how the brain processes a wide range of ordeals, including the death of a loved one, domestic violence, injury or illness, abuse, rape, war, car accidents, and natural disasters. These events can bring on feelings of danger and helplessness, which activate the brain's alarm system, known as the fight, flight, freeze response. When this alarm sounds, the hypothalamic, pituitary, and adrenal systems, known as the HPA axis, work together. That's the network that communicates with adrenal glands and internal organs to help regulate functions like heart rate, digestion, and respiration. These signals start a chemical cascade that floods the body with several different stress hormones, causing physiological changes that prepare the body to defend itself. Our heart rate speeds up, breathing quickens, and muscles tense. Even after a crisis is over, escalated levels of stress hormones may last for decades. For most people, these experiences disappear within a few days to 2 weeks as their hormone levels stabilize. But a small percentage of those who experience trauma have persistent problems, sometimes vanishing temporarily, only to resurface months later. We don't completely understand what's happening in the brain, but one theory is that the stress hormone cortisol may be continuously activating the fight, flight, freeze response while reducing overall brain functioning, leading to a number of negative symptoms. These symptoms often fall into four categories: intrusive thoughts like dreams and flashbacks, avoiding reminders of the trauma, negative thoughts and feelings like fear, anger, and guilt, and reactive symptoms like irritability and difficulty sleeping. Not everyone has all these symptoms or experiences them to the same extent and intensity. When problems last more than a month, PTSD is often diagnosed. Genetics, ongoing over-existing mental illness, trying to avoid these triggers, which are sometimes unpredictable, can lead to isolation, misunderstood. The world continues around them. You might be suffering from PTSD. This can direct you towards the many resources available.
Tamam. Anladık sanırım, değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi sizden bir kitap önerisi isteyeceğim arkadaşlar bu ders için. İsimli bir kitabımız var. Bunu almanızı istiyorum sizden. Daha sonrasında buradaki vakalarla ilgili bu vakaları okuyup daha sonrasında derse gelmenizi ve bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Burada bazı çocukların çocukluk deneyimlerinde yaşadığı travmatik olayları işlemiş bir kitap. Biraz etkileyici bir kitap. Bunu dediğim gibi her hafta bir vaka üzerinde konuşacağız sizinle. Tamamdır.
Tamamdır.
Peki her birey travmadan aynı miktarda etkilenir mi sizce?
Etkilenmez.
Hı hı.
Herkes farklı düzeyde etkilenir. Çünkü yani dediğim gibi benim için travmatik değil o olay. Yani çok bir şey, bir anlam ifade etmiyor. Ama başkası için de travmatik o. İşte tam tersi onun için travmatik olan benim için. Yani aynı şey de olabilir. Hepimiz için de travmatik olabilir. Kişiseldir yani.
Aynen öyle arkadaşlar. Çünkü iki kişiden biri için travmaya verdiği anlam farklı olabileceğinden ikisinin etkilenme düzeyi farklı olabilmekte. Bu neyle ilgili? Psikolojik sağlamlıkla ilgili ve kırılganlıkla ilgili, düşük benlik algısıyla ilgili, bağlanma stilleriyle ilgili ve diğer önemli faktörlerle ilgili. Tabii işin içerisine birçok farklı faktör girebiliyor. Psikolojik sağlamlık ve kırılganlık ne demek? Ve incinmezlik yansıması ne demek? Bunu biraz tartışalım. İncinmezlik yansıması arkadaşlar şu, etrafınızda görmüşsüzdür bazen. Bana bir şey olmaz. Başkasının başına gelmiş olabilir ama benim başıma asla öyle bir şey gelmez gibi düşünen insanlarda bu incinmezlik yanılsama aslında bir noktada meydana geliyor ve bu kırılganlığı arttırıyor. Daha sonrasında eğer birey travmayla karşı karşıya gelirse bundan daha fazla etkilenebiliyor. Çünkü o kendiyle ilgili yarattığı bana bir şey olmaz içgörüsü bir noktada kırılıyor ve bundan daha fazla etkilenebiliyor. Onun dışında bağlanma stilleri var. Bağlanma stillerini konuşmuştuk daha öncesinde. Kişi çocukluk çağlarında ebeveynlerin kendisine bakımıyla beraber kendiyle ve diğer dış çevrede, diğer insanlarla ilgili bazı yargılar oluşturmaya başlıyor. Eğer ebeveynlerinizin size gösterdiği ilgi ve ihtiyaçlarını karşılaması, sevgi ihtiyacınızı karşılaması bir noktada sizde ben değerliyim şeması oluşturuyor. Ben değerliyim algısı oluşturuyor. Veya diğer insanlara karşı diğer insanlar iyi, diğer insanlar güvenilir gibi algılar oluşturuyor ve hayatınızı bu şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Ama tam tersi durumlarda diğer insanlara karşı veya kendinize karşı ben yetersizim, ben sevilmeye layık değilim gibi ya da benim başıma gelmesi gayet normal. Bazı travma mağdurlarında bunu görebilirsiniz. Benim başıma gelmesi benim suçum gibi bir algıda olabilirler. Ya da ben bunu hak ettim gibi bazı algılarda olabilirler. Bu bağlanma stilleri ve düşük benlik algısı ile ilgili durumlar arkadaşlar. Diğer önemli faktörler de tabii ki kültür, insan içinde bulunduğu toplumsal çevre, yaşı, cinsiyeti. Dediğimiz gibi çocuklar bundan daha fazla etkilenebiliyorken yetişkinler çocuklara oranla bir noktada daha az etkilenebiliyor. Bu etkilenmiyor anlamına gelmiyor. Çocuklar daha fazla etkileniyor, bu anlama geliyor. Onun dışında cinsiyet konusunda da şöyle bir şey söyleyebilirim.
Erkeklerin travma deneyimleri daha fazla olmasına rağmen kadınların bundan etkilenme oranı daha fazla olabilmektedir. Diğer slayta geçelim. Şimdi travmanın birey üzerindeki etkilerine bakalım biraz. Travmanın birey üzerindeki etkileri fiziksel, bilişsel, emosyonel ve davranışsal olabilir. Fiziksel dediğimiz zaman bunlar yorgunluk, bulantı, kusma, baş ağrısı, aşırı terleme, titreme, diş gıcırdatma, kas ağrıları, baş dönmesi gibi belirtiler olabilir. Bilişsel olarak insanlarda hafıza kaybı, genellikle zaten travma yaşadığı zamana oranla bir hafıza kaybı meydana gelebiliyor veya travmanın bazı kesimlerini hatırlamayabiliyor. Konsantrasyon güçlüğü, dikkat süresinin kısalması, karar verememe ya da odaklanamama gibi, hesap yapamama ve konfüzyon gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor, etkiler ortaya çıkabiliyor. Emosyonel olarak da anksiyete, yas, kurbanla özdeşleşme, depresyon, kendine ve başkalarına zarar verebileceği beklentisi. Bu çok önemli arkadaşlar. Danışma süreçlerinizde mutlaka bunu öncesinden teyit edin. Suçluluk hissetme gibi etkiler olabiliyor. Davranışsal olarak da insanlarda uyku bozuklukları meydana gelebiliyor. Kolayca ağlama olabiliyor ve madde kötüye kullanımı olabiliyor. Uygunsuz espriler ve aşırı tepkiler şeklinde ortaya çıkabiliyor. Travma sonrasında ilk aşamada şunlar gerçekleşebiliyor. Uykuya dalma ve sürdürme güçlüğü, çabuk sinirlenme, ortada bir neden olsun olmasın çabuk sinirlenme durumu, öfke patlamaları, her an tetikte olma ve ani irkilmeler meydana gelebiliyor. Bu belirtilerin sürekli olması da az sonra bahsedeceğimiz TSSB'ye yani travma sonrası stres bozukluğuna giden bir yol. Şimdi travma ve stres bağlantılı bozukluklara bakalım. Travma ve stres bağlantılı bozukluklar arkadaşlar, tepkisel bağlanma bozukluğu, sınırsız toplumsal katılım bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu, uyum bozuklukları ve akut stres bozukluğu olarak 5 gruba ayrılıyor DSM-5'te. Stres bozukluğu DSM-5'te nasıl yer alıyor? Buna bakalım biraz. Travma sonrası stres bozukluğu, travma yaratan bir olayın ardından kişide ortaya çıkan ve en az bir ay süresince temel olarak olayın yeniden yaşanması, kaçınma ve genel tepki düzeyinde azalma ve aşırı uyarılma belirtilerine yol açan bir bozukluk olarak geçiyor DSM-5'te. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu belirtiler, az önce bahsettiğimiz belirtiler, travmayı izleyen 3 gün içinde çıkıp, travmayı takiben ortaya çıkıp bir ay ya da daha uzun sürdüğü durumlarda TSSB olarak adlandırabiliyoruz. Ancak bu travmayı izleyen 3 gün içerisinde çıkıp 3-30 gün süren akut stres bozukluğu olarak adlandırıyoruz. Onun dışında yani akut stres bozukluğu TSSB'ye göre daha kısa sürebilmekte. Bir ay sonrasında bunu travma sonrası stres bozukluğu olarak adlandırabiliyoruz. Akut stres bozukluğunun dışında. Bu belirtiler dediğim gibi 3 gün içerisinde çıkıp 3-30 gün arasında sürüyorsa bunu akut stres bozukluğu olarak adlandırırken bir ayın sonrasında yani 30 günün sonrasında devam ediyorsa hala bu travma sonrası stres bozukluğu olarak adlandırılır. Kronik travma sonrası stres bozukluğu ise 3 aydan uzun süre izlenen travma sonrası stres bozukluğudur. Şimdi travma sonrası tepkilere bakalım biraz. 3 ana grupta toplanıyor bu tepkiler. Birinci grup tepkiler yaşanan travma deneyiminin tekrar tekrar yaşandığı tepki grupları. Yani travmayı tekrar yaşıyormuş gibi sürekli bedenin imgesel olarak bunu insana yaşatması. Travmatik an anormal bir hafıza formunda kodlanmıştır çünkü. Travmaya saplanıp kalmak olarak da tanımlanabilir. Yani dediğim gibi bedenin sürekli olarak travmayı sana tekrar yaşatması bir yerde. İkinci grup tepkiler bireyin hissiz, kendisine bütün duygulardan kopmuş olarak yaşantıladığı tepkiler. Üçüncü grup tepkilerde yüksek uyarılma tepkileri vardır arkadaşlar. Travmayı tekrar yaşayacakmış gibi kişi kendini savunma altına alır ve bununla beraber de bazı tepkiler ortaya çıkar. Tehlike her an geri dönebilirmiş gibi kişinin kendi koruma sisteminin sürekli tetikte olma durumunu kapsamaktadır tepkiler. Şimdi bunları inceleyelim biraz. Birinci grup tepkiler üçe ayrılıyor. Travmanın tekrarlayan üzücü anımsamaları, tekrarlayan üzücü rüyalar, kabuslar ve uykusuzluk ve geri dönmeler olarak. Travmanın tekrarlayan üzücü anımsamaları çoğunlukla tekrarlanan en yaygın tepkidir. Travmanın tamamı veya belli parçaları istenmeyen ve üzüntülü anılardır aslında bir yerde. Bu hatırlamalar esnasında travmada yaşanan duygu, düşünce ve travma anını hatırlatan işte ses olur, koku olur, tad olur, acı olur. Bunlar bedensel imgelerle adeta yeniden deneyimlenir kişide. Onun dışında tekrarlayan rüyalar, kabuslar, uykusuzluk var. Travma yaşayan insanlar kabuslarının yoğunluğundan dolayı uyumaktan korkabiliyorlar. Hatırlamamak adına ya da kabus görmemek adına. Uyku esnasında bağırma olabiliyor, irkilme olabiliyor ve ani tepkiler gösterebiliyorlar. Geri dönmeler de flashback şeklinde aslında arkadaşlar. O anı tekrar yaşıyormuş gibi kişinin o ana geri dönmesi. Travmanın çok güçlü duygular eşliğinde aniden ve canlı olarak tekrar deneyimlenmesi. Bu birkaç saniye de sürebiliyor, birkaç dakika da sürebiliyor arkadaşlar. İkinci grup tepkilere bakalım. İkinci grup tepkiler dediğim gibi insanların hissizlik ve kaçırma tepkileri. Bunlar bir noktada savunma mekanizmalarıyla da ilişkili olabilmekte. Travma ile mücadele edemeyen insanlarda hissizlik ve savunma olarak, kendini savunma olarak ve bedenin bütünlüğünü savunma olarak hissizlik ve kaçırma tepkileri ortaya çıkabiliyor. Hissizlik şöyle, travma mağdurlarının travma etkisinden uzaklaşabilmek adına rahatsızlık verici durumlar karşısında dahi, yani daha sonrasında rahatsızlık edici durumlar olsa dahi hiçbir şey hissetmemeleri.
Bunu savunma olarak yapıyorlar arkadaşlar. Kaçınma da travma hakkında düşünme ve konuşmaya isteksizlik olarak ortaya çıkmaktadır. Bu bir savunma mekanizması olarak ortaya çıkar ve bu kaçınma tepkisi travma sonrası stres bozukluğunun tedavisinde en çok istenmeyen durumdur. Çünkü TSSB'nin tedavisinde travmanın ortaya çıkması, konuşulması ve bununla hayata yeniden bağ kurmak amaçlanır. Bu yüzden de kaçınma tepkisinin olması, böyle bir savunma mekanizmasının olması tedaviyi geciktiren durumlardan bir tanesi. Üçüncü grup tepkilere bakalım. Bunlar uykuya dalmakta sorun yaşayabilirler, sinirlilik, öfke patlamaları olabilir, konsantrasyon ve hafıza ile ilgili zorluklar olabilir. Şimdi şöyle bir durum var. Burada üçüncü grup tepkilerde kişi her an tekrar aynı şeyi yaşayacakmış gibi bedenini savunma altına alarak bu şekilde tepkiler gösterebilir. Uykuda dalmakta sorun şu yüzden kötü rüyalarla ya da kabuslarla ilişkili olabilir. O anda zihnini kontrol altına almak isteyebilir insan. Birden uykudan uyanabilir. Burada uykuya dalmakta yalnız uykuyu sürdürmekte problem vardır. Sinirlilik ve öfke patlamaları ortada bir neden olmasına gerek yok. Bir tetikleyici olmasına da gerek yok. Birden bir öfke patlaması ve sinirlilik hali gerçekleşebiliyor. Konsantrasyon ve hafıza ile ilgili zorluklar dediğim gibi o ana ya da o anın belli parçalarına, yani nerede olduğuna veya işte kim tarafından yaşandığına gibi bazı bölümleri insan unutabiliyor. Bilinç bunu aslında kendini koruma altına almak için yapabiliyor. Zihin sürekli travmayla meşgul olduğundan çevreden gelen yeni uyarıcılara odaklanmak birey için zorlaşabiliyor. Dikkat kolay dağılıyor, bir işe odaklanamıyor, unutkanlık artışı gerçekleşebiliyor. Onun dışında dikkat artışı, bireyin kendisi ve başkalarının güvenliğiyle ilgili abartılı endişeler. Bazen görürsünüz travma mağdurlarında veya işte daha sonrasında zaten obsesif kompulsif bozukluklar ortaya çıkabiliyor. İşte aman başına bir şey gelmesin, aman dışarı çıkmasın, aman işte şu an bir şey olabilir gibi insanlar sürekli bir tetikte olma halinde olabiliyorlar. Abartılı irkilme tepkileri var. Travmayı anımsatan durumlara verilen bedensel tepkiler var. Bunlar ne? Kalp çarpması, hızlı nefes. O an aklına geldiğinde insanın kalbinin hızlı çarpması, işte hızlı nefes almak gibi. Bu şekilde arkadaşlar tepkiler ve travma sonrası stres bozukluğu. Gelecek hafta da sizinle terapötik ilişki kısmına ve müdahale kısmına bakacağız. Bu haftalık benim anlatacaklarım kadar. Eklemek istediğiniz, aklınıza takılan bir şey var mı arkadaşlar?
Benim yok, teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Melike senin?